Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs>
Ah, ah, kolum. Ah, çok ağır. Ah.
Başardık. Çap çapı arabaya yükledik. Şimdi sıra onu evimize götürmekte. Hı? Ne yapalım? Taktik nedir?
Taktik maktik yok. Kaç!
Kaçalım. Aa! Aa, bu tarafa, bu tarafa. Yok yok bu tarafa.
Tam da duracak zamanı buldun. Pekala. Bu iş son derece kolay olacak. Beni doğruca çap çapa fırlatacaksın. Ve ben de onu sıkı sıkı tutup yuvamıza çekeceğim. Hazır mısın?
Hazırım patron.
Üçe kadar say ve beni ışınla.
Sayıyorum. Bir, dokuz, beş, üç.
Pekala, bir daha deneyelim. Umarım bu kez başarabilirsin. Şimdi geri sayıma başla ve beni fırlat.
Peki patron, bu sefer oldu bil. Üçe kadar sayıyorum. İki, yedi, beş, dokuz, üç.
Çek beni! Çek! İşte bu kadar kolay. Kılık değiştirmenin harika bir fikir olduğunu biliyordum.
Birazdan Çapçap'ın yanına ulaşırız. Ondan sonra da... Gelsin peynirler.
Gelsin peynirler! <laughs>
<laughs> Hey patron, sen de bir ses duydun mu?
Yoksa bu korktuğum şey mi? Eyvah! Bu kedi de nereden çıktı?
Aa!
Neden bana sarılıyorsun? Kaktüs olduğumuzu unuttun mu?
Affedersin patron.
Beni bırakır mısın?
Senden ayrılamıyorum patron. Dikenlerim ah, sana takıldı.
Aa! Acilen yuvamıza dönmeliyiz.
Evet patron, kaçalım. Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Dostum, bu uçak harika.
Ömer'in hediyelerinin arasında buldum. Tek sorun onu çalıştırmak.
Belki de içine oturup uçağın kalkış vaktini beklemeliyiz patron.
Çok beklersin Mıngır. Bu uçağı harekete geçirecek bir düğme olmalı.
Hey patron baksana, beklemek işe yaradı. Uçak çalıştı, yaşasın.
Ama nasıl olur?
Çabuk ol, uçağı kaçırma. Hadi. <laughs> Bu inanılmaz.
Uçuyoruz! <laughs>
Hey!
Oo! Aa!
Aa! Ah! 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 Gene ucuz atlattık patron.
Aa!
Aa!
Yeter artık! İnmek istiyorum!
Ben de, ben de.
Sanırım işe yaradı. İniyoruz. Aa!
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 Patron, topların renkleri çok güzel değil mi?
Hangi toplar?
Bize doğru gelen şu toplar.
Ne?
Aa, o da ne? Aa!
Aa! Aa!
Pekala, bebek araba uyanmadan çapçapı yuvaya götürelim. Halat hazır mı?
Hazır patron. Yuvaya gitmeden önce küçük bir parça peynir istesek daha iyi olmaz mı? Yolda yeriz.
Bunun için vaktimiz yok Mıngır.
Ama şöyle güzel, mis gibi kokan bir peynir.
Hayır Mıngır, vaktimiz yok.
Lezzetli mi lezzetli? Hmm.
Delikleri de var mı?
Evet, olmaz mı?
Çok mu güzel kokuyor?
Hem de nasıl?
Tamam öyleyse Çapçap bize Mıngır'ın anlattığı gibi bir peynir yap.
Zaten Çapçap geldiğimizden beri çalışıyor. Peynir isteyeceğimizi anlamış olmalı. <laughs> Seni gidi akıllı Çapçap. <laughs>
Ah, bu da ne? Biz delikli peynir istemiştik. Delikli top değil.
Aa, ne tarafa kaçalım patron? Aa!
Ne? Bebek uyanmış. Ah, tam da duracak zamanı buldun.